Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün programımızda uyku sorunlarını konuşacağız. Kaliteli bir uyku fiziksel ve duygusal sağlığımız için hayati önem taşıyor. Bu nedenle uyku sorunları dediğimizde ne anlamalıyız? Bu hastalıklarla ilgili tanı süreci nasıl işliyor ve tedaviye yönelik prosedürler neler? Bunlardan bahsedeceğiz. on sekiz Mart Dünya Uyku Günü çerçevesinde bu yayınımızı gerçekleştiriyoruz. E, farkındalığı arttırmak ve sizleri bununla ilgili bilinçlendirmek amacıyla programımızı yapıyoruz. E, programımızın konuğu Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Göğüs Hastalıkları Bölümünden Doçent Doktor Aylin Özsancak. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
E, hocam on sekiz Mart Dünya Uyku Günü çerçevesinde yayınımızı yapıyoruz dedik. Ee, önce isterseniz kaliteli bir uyku için e, neler gerekiyor ve uykunun sağlıklı olması neden önemli, bu sorunun yanıtıyla başlayalım.
Teşekkür ederim. Ee, çok önemli bir konu uyku. Ee, özellikle de kaliteli olması. Ee, uyku nedir? Öncelikle çevreyle iletişimimizin e, geriye döndürülebilir bir şekilde kesilmesiyle gözlenen bir durum hali. Ee, birisi size seslendiğinde veya bir ışık yandığında uyanabilme durumu var. Komadan ayırt et-, e, ettiği şey bu farklılık. Ee, neden önemli? Çünkü eğer kaliteli, yeterince yeterli bir süre uyku alırsanız bir sonraki gün, e, uykunuzu düzgün almış olduğunuz için fonksiyonlarınızı optimal, yeterince düzgün gerçekleştirebilirsiniz. E, kendinizi yeterince dinç hissedebilirsiniz ki güne devam edebilirsiniz. Bir önceki gün öğrenilen şeylerin hafızaya geçme durumu söz konusu olur. Ee, onun dışında, e, bir yeni bir bilgiyi öğrenmeniz, konsantre olmanız, e, var olan bir soruna yeterin yerinde, e, ve zamanında, e, hızlıca yanıt verebilmeniz söz konusu olur. Ama ve lakin, e, bunun tersi söz konusuysa, e, uykunuz kalitesiz veya, e, yeterince uyuyamadıysanız, bu durumlarda tam tersi yönde gelişmeler söz konusu olabilir. Gündüz uyuklayabilirsiniz. Onun dışında bir şeylere konsantre olmak, yeni bir şeyler öğrenmek, hafızanızda kalması zor olabilir. Modunuz değişik olabilir, sinirli olabilirsiniz. Onun dışında günü götürmek zorlaşabilir. Bu da insanın sosyal hayatını olabildiği gibi aile yaşantısını, ekonomik hayatını etkileyebilecek boyutta olabilir. Bu nedenle uyku, kaliteli bir uyku çok önemli. Kaliteli uyku demekle hem süresi bu bizim için önemli hem de uykunun
Evet hocam, ne kadarlık bir süre gerekiyor? Yani e, uykunun daha sağlıklı olabilmesi için e, kaç saat uyuması gerekiyor?
Hani beklen, beklenen, hani bakıldığı zaman dünya genelinde ortalama olarak yedi dokuz saat erişkinler için. Tabii bu bir eğri. Hani bir kısım insan çok daha az, tabii bu çok az bir grup insan işte altı saatten az uykuyla yetinebilirken bir kısım da insan diyor ki sekiz saat dokuz saat bana yetmiyor, ancak on saat uyuyunca normal fonksiyonlarını yerine getirebiliyorum. Ama çoğunluk yedi dokuz saat arasında uyuduğu zaman bu bizim için yeterli bir uyku oluyor. Bu eriş şeylerde, ergenlerde biraz daha uzayabiliyor bu süre. Bunun yanı sıra uyku hijyeni de önemli. Uyuduğumuz yerin sakin olması, sessiz olması, mesela kışın uyuyorsak yeterince içerinin ılık olması, yazınsa tam tersine çok sıcak olmayıp biraz serin olabilmesi, dışarıdan çok fazla ses gelmemesi, bunlar uykumuzu etkileyebilecek şeyler. Onlara dikkat etmek gerekiyor doğrusu.
E, ve hocam tabii e, nasıl bir ortam? E, bu da çok önemli değil mi? Çünkü e, hem ortam açısından hem de e, bireylerin iyi uyuyabilmesi açısından uykunun bölünmemesinin de önemli olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili ne söylersiniz? Yani uyumadan önce ne yapılmalı?
Doğru. Ortam önemli. Mesela e, diyelim ki işlek bir caddede oturuyorsunuz. E, camlarınızın ona göre onunla uyumlu olması veya e, sabahleyin e, gün aydınlandığı zaman e, sizi bunun hızlıca uyandırmaması açısından e, perdelerinizin en azından koyu renkli olması, kalın olması, dışarıdan sesi geçirmemesi adına serinliğin, e, içerinin sıcaklığının ona göre ayarlanması önemli. Onun dışında ise e, iyi bir uyku e, uyuyabilmek için neler yapılmalı? E, bir kere yatağa zamanında gitmek önemli olabilir. E, uykunuz gelmediği sürece yatağa gitmemek lazım. E, kimi insanlar e, zamanında uyuyabilmek adına daha erken vakitte gidip yatakla savaşır hale geliyorlar. E, öyle olunca da bir yerden sonra beyin diyor ki ben gene uyuyamadım, ben gene uyuyamadım. Bir yerden sonra insomni dediğimiz, uykusuzluk dediğimiz sorunlarla Bu durumda karşı karşıya gelebiliyoruz. Onun dışında yeterince uyumak bahsettik. E, hijyeninin önemli olduğundan, uyku kalitesini arttırmak adına neleri yapacağımızdan bahsettik. Öncesinde belki bir e, uyku rutini oluşturmak söz konusu olabilir. E, nedir bu? Yatmaya gitmeden bir yarım saat önce, kırk beş dakika önce beyaz ışıktan kurtulmak. Mesela işte cep telefonuna bakmamak, televizyon seyretmemek, onları kapatmak. E, ardından hani kıyafetlerimizi giyip e, ona göre yatağa e, gitmeden önce belki bir ılık duş alınması, zorluk çekiliyorsa yardımcı olabilir. E, onun dışında uyku rutinini e, bozmamak esasında daha kaliteli bir uykuyu getirir. Mesela insanlar ne oluyor? Hafta içinde koştur koştur yoğun çalışma tempomuz hepimizin var. O yüzden kimi zaman bu yedi dokuz saat uykuyu çoğu insan yakalayamıyor biliyor, yakalayamıyor biliyoruz bile. E, ne oluyor? Sabahleyin iş yerine erken varabilmek için çok saat erken saatlerde uyanıp saat altı altı buçukta uyanıp akşam geç gelince yemek saati sarkıyor. Onunla birlikte ailemizle sohbet edebilmek adına uyku saatini geciktiriyoruz. Hani bu düzeni mümkün olduğu kadar koruyabilmek önemli. Ama onun dışında mesela hafta içinde böyle olunca hafta sonunda ben bir dinleneyim, bana bir dokunmayın, akşam da televizyonu seyredeceğim veya işte dışarıya çıkacağım. Aktiviteleri gerçekleştirince mesela o uyku saatleri gece geç saatlere, uyanma saatleri ise erken saatlere alınabiliyor. Ama ne oluyor bu sefer? Pazartesiye bu rutine geri dönmek çok daha zorlaşabiliyor. O yüzden e, bu rutini mümkün olduğu kadar koruyabilmek gerekli. Çünkü e, kalitesiz ve e, yetersiz uyku pek çok hastalığı da beraberinde getirebiliyor. Depresyon gibi uzun vadeli böyle kısa süreli uyuyanlarda yüksek tansiyon, kalp hastalıkları, e, felç gibi sorunlar karşımıza çıkabiliyor. O nedenle bu rutini bozmamak lazım. Gün içerisinde yapılan bir yarım saatlik egzersiz çok daha kaliteli, güzel bir uyku çekmemizi sağlayabiliyor.
E, hocam peki tüm bu koşullar sağlansa bile eğer kişi e, gün içinde uykuluysa bu ne anlama geliyor? Hani hep bir uyanmakta zorluk çekiyorsa ya da gün içinde sürekli uyuma isteği varsa e, bununla ilgili ne söylersiniz? Bunlar neyin belirtisi?
Bazı rahatsızlıklar var, uyku hastalıkları var. Gündüz uyku haliyle giden. Nedir bu gündüz uyku hali bu arada size hani kendinizi test etmesi izleyicilerimizin açısından oturduğunuz yerde dururken başınızın düşmesi veya bir şeyler okurken uyuklayıvermeniz, birisiyle konuşurken uyuklamanız veya bir arabanın içindesiniz, siz arabayı kullanan olmasanız bile tra- trafikte uyukluyor olmanız, bir öğleden sonra fırsat verildiğinde uyuklamanız. Hani bunlar bizim değerlendirdiğimiz uyuklamayla ilgili kendinizi değerlendirebileceğiniz sorular. Eğer bunlar hep karşınıza evet olarak çıkıyorsa ve yoğunluğu da yüksekse o zaman acaba bir sorun var mı diye düşünmek lazım. Bu en sık sebebi bir e, yetersiz uyku. Eğer geceleyin siz yeterince bu bahsettiğim uykuyu alamadıysanız o da gündüz uykuluğa sebep olabilir. Ama onun dışında e, uykuyla ilgili uyku apnesi, birazdan daha detaylı bahsedebiliriz, o hastalık veya onun dışında insomni dediğimiz uykusuzluk, narkolepsi dediğimiz gündüz uyuklamayla giden bir rahatsızlık, bunların hepsi gündüz uyuklamasıyla birlikte olabilir. Bunun için belki bir uyku doktorunun görmesi gerekli olabilir. Onun dışında bazı başka sağlık sorunları uyuklamalarla gidebilir, depresyon gibi. Bu açıdan eğer ki uyku sorunları uzun süreli devam ediyorsa bir doktora gitmekte fayda olabilir. Bu arada şunu da belirtmek isterim ki eğer geceleyin iyi uyuyabilmek için mesela uykuya hemen gitmeden önce bir şeyler yemek, içmek, bunlar sıkıntılı, uyku esnasında sizin rahatsız olmanıza sebep olabilecek şeyler. Onun dışında bir altı saat uykuya gitmeden bir altı saat önce şekerleme yaptıysanız bu tekrar uyumanızı zorlaştırabilir. İler-, özellikle ileri yaşlarda şekerleme oldukça sık gördüğümüz bir şey, alışkanlık öğleden sonra. Bunu mümkün olduğu kadar zaman ayarını iyi yapmak lazım. Hemen uykuya gitmeden önce yoğun bir egzersiz yapmak, iki üç saat öncesinde yoğun bir egzersiz yapmak uykuya dalmayı zorlaştırabilir. Onun dışında sigara ve alkol tüketimi, özellikle akşam saatlerinde alınan alkol bir dört beş saat içerisinde vücuttan atılırken insanı susuz bırakır. Ee, ve bu nedenle e, insanı uyandırır. Ee, insanlar zannederler ki alkol alınca uykuya rahat dalıyorum ama ve lakin bu uyku kalitesini bozar. E, derin uykuya, vücudumuzun esasen daha iyi dinlendiği, bir sonraki güne hazırlandığı derin uykuya geçiş azalır ve yüzeyel uyunur. O yüzden mümkün olduğu kadar bunlardan da akşam saatlerinde kaçınılması ya da daha erken saatlere alınması doğrusu önerilir.
O, o, o zaman hocam yapılmaması gerekenler dediğimizde de böyle bir tablo ortaya çıkıyor az önce özetledikleriniz. E, bir de şöyle, e, insanlar tabii hani kulaktan dolma bilgilerle de hareket edip uyku sorunu yaşayanlar e, bazı e, medikal tedavilere kendileri e, bunu uyguluyorlar.
Doğrudur.
E, eczaneden aldıkları bir takım e, ürünleri kullanıyorlar. Bununla ilgili ne söylersiniz? Bunların ne kadar süre kullanılması gerekiyor ya da öncesinde uzmana danışmak e, burada ne kadar önem taşıyor?
Ee, her ilacın bir yan etkisi var. Yani sonuçta bize hastalar geliyor, bazen ilaçları veriyoruz. Ay hocam okudum prospektüsünü, böyle bir yan etkisi varmış, o yüzden de biz bunu kullanmadık. Hatta gerekli olan insanlar bile kullanmayıp da böyle yanıtlarla bize gelebiliyorlar. O yüzden de uyku ilaçları çok saf, çok temiz <laughs> ilaçlar değil. O yüzden de dikkatli, gerekli olan kişilerde kullanılması lazım ve bir uzmanın mutlaka karar vermesi lazım. Ama ne var mesela bir hastanın uykuya dalmada güçlüğü var ve bu belki de tamamen hormonal düzeylerden kaynaklanıyor. Az şeylerde melatonin dediğimiz esasında bu uyku düzeninin yürümesini sağlayan bir hormonumuz var. Mesela öyle bir eczaneden akşamları yatmadan önce bir yarım saat önce, uyku saatinin normal olmasını beklediğimiz yarım saat öncesinde belki böyle bir şeyi alıp bir kendini denemesi söz konusu olabilir. Ama diğer uyku ilaçlarının bir uzman tavsiyesiyle kullanılması gerekli. Kardeşim söyledi, daha rahat uyuyormuş, ben de aldım gibi bir kullanım uygun olmayacaktır.
Hı hı. E, ve hocam uyku sorunları dediğimizde en sık karşılaşılan sorunlardan bahsedelim dilerseniz. E, yani burada e, bireyler özellikle hangi sorunlarla size geliyorlar, şikayetler ne oluyor?
Bize gelen sorunlar tabii biraz daha hastaların ileri seviyede yaşadığı, artık bir doktora gideyim dediği durumlar. Ama e, demin de bahsettiğim gibi günümüz yoğun e, çalışma koşullarında genel olarak karşımıza çıkan sıkıntı gündüz uyuklamalar. O da genellikle sebebi yetersiz uykudan kaynaklanıyor. Onun dışında pek çok hastalık durum veya işte şikayet durumları olabiliyor. Nedir bunlar? Ee, uyku apnesi bunlardan bir alt başlık. Uyku apnesinden birazdan bahsedeceğiz ama gece boyunca horlamalar, arada soluk durmaları ile giden bir rahatsızlık, uyku düzeni bozulduğu zaman bir sonraki gün hasta uykululuk şikayetiyle gelebiliyor. Ya da diğer bir grup yeterince uykusunu alamama. Yattı mesela, uykuya dalamama ya da uykuya daldı, gecenin bir yarısında uyandı, sonra yeniden uyumakta güçlük çekme. İnsomni, uykusuzluk dediğimiz bir grup e, hastalığımız var. Onun dışında e, kimi insanlar mesela tavukgillerdir, erken uykuya giderler, erken kalkarlar. Kimi ise baykuşgillerdir, geç yatarlar. Bu geç dediğim gece mesela saat üçte yatarlar, sabahleyin on bir on ikiden önce kalkmazlar. Bu da esasında bir sağlık sorunu, uyku sorunu. Ee, onun dışında jet lag diyerekten bildiğimiz özellikle uzun e, uçuşlardan sonra, seyahatlerden sonra karşımıza çıkabilen, e, zamanla uyumda e, sorunlar yaşanabilir uykunun zamanlaması ile ilgili ve bunun gibi kabuslar, horlamalar, basit horlamalar, uyur gezerlik, uyku esnasında yeme, bunlar sıralayabileceğimiz diğer uyku sorunları doğrusu.
Hı hı.
E, ilgili e,
Uyku apnesi dediğimizde hocam, e, dilerseniz onunla devam edelim. E, uyku apnesinde hangi belirtiler ortaya çıkıyor?
Uyku apnesinde en öne çıkan hani üç tane belirleyici şikayetimiz var. Bir tanesi horlama. Horlama dediğimiz şey e, yumuşak dokunun sallanmasından kaynaklanan ortaya çıkan bir ses. Herkes hani horlayabilir. Özellikle altmış yaşından sonra oldukça sık gözlenen bir şikayet horlama. Her horlama dediğimizde uyku apnesi demiyoruz ama uyku apnesi olan hastaların çoğunluğunda horlama şikayetini görüyoruz. Apne dediğimiz, tanıklı apne dediğimiz bir şikayetle karşımıza çıkabiliyor. Apne uykuda soluğun durması. Mesela hasta horluyor, arada bir soluğu kesiliyor.
Hı hı.
Sonra yeniden derin nefes alaraktan uyumaya devam ediyor. Bunu yanındaki eşi, kardeşi, e, tanıdığı, bildiği insanlar uyku esnasında onu gözlemlediği ve bu e, soluk durmasını bildirdiği zaman hasta kimi zaman diyor ki aman bir şey olmaz veya kimi zaman duyarlı bir hasta olabiliyor, bize gelebiliyor. Bize gelen hastayı yakını e, yakasından tutup da bize getirmiş olabiliyor.
Hı hı.
Bunun soluğu duruyor, arada bir dürtüyorum, e, yeniden nefes almaya başlıyor diyerekten ya da bazen biz sorgulamamız esnasında tahmin edebiliyoruz. Ee, onun dışında üçüncü şikayet ise gündüz uyuklama hali. Bir sonraki gün uyuklamalar. Bu demin size bahsettiğim hani soruları e, sorup hastanın ne kadar uykulu olduğunu saptamaya çalışıyoruz. Ee, bu üç temel şikayetin dışında hastanın uykusunun kalitesiz olması, yeterince uyuyamaması veya normalde olması gerekenden daha fazla uyumasına rağmen kendini dinç hissetmemesi, sabahleyin yorgun, dayak yemiş gibi kalkma, bir sonraki gün halsizlik, yorgunluk, konsantre olmada güçlük, yeni şeyleri öğrenmede güçlük, sinirlilik hali, cinsel problemler, bunlar karşımıza çıkabilecek kısa süreli sonuçlar. Ama uzun vadede de bu rahatsızlığın sonuçları var, bir takım sonuçları var. Ne oluyor? Boğazdaki tıkanma ile birlikte, daralma ile birlikte beyin nefes al diyerekten sinyal salgılıyor. Bu esnada adrenalin boşalıyor ve bununla birlikte adrenalin boşalması ile birlikte kalbin üzerine ekstradan bir yük bindirilmiş oluyor. Bu da ileri dönemlerde yüksek tansiyon, kalp krizi, felç gibi sorunların karşımıza çıkmasını kolaylaştırabiliyor. O yüzden de özellikle kalp hastalarında, Bu açıdan dikkatli olmak lazım.
Hı hı.
Bazı durumlar da kolaylaştırılabiliyor bu uyku apnesini. Onlardan da değinmek isterim doğrusu, bahsetmek isterim.
Hı hı.
Mesela kilolu olmak da en temel sebebi uyku apnesinin. Ne oluyor? Boynun çevresinde, hava yolunun çevresinde fazla yağ dokusu olduğu zaman o bası yaptığı için hava yoluna kolaylaşıyor tıkanması. Onun dışında çenenin küçük ve geride olması, burnunda eğrilikler, burnunun dolgun olması, rinit, alerji şikayetleri, sinüzit şikayetleri, hava yollarının dar gelmesi aileden, sırt üstü yatış pozisyonu, alkol alınması, bir takım ilaçlar, uyku ilaçlarının mesela kullanılması, bunlar ortaya çıkmasını kolaylaştırabiliyor uyku apnesinin.
Hı hı. E, hocam, e, süremizi de verimli kullanmak açısından sonuna geliyoruz. Tedavi yöntemi e, nedir uyku apnesinin ve tabii kesin tedavi mümkün mü?
Ee, uyku apnesinin tanısını uzmanları koyduktan sonraki bunu nasıl koyuyoruz? Bir uyku testi yapmak gerekli. Bir gece uyku laboratuvarında kalınıyor. Bunun sonucunda hastalık var mı yok mu, varsa da derecesi nedir onu belirliyoruz. Hastalığın derecesine göre tedaviyi belirliyoruz. Ee, eğer hasta kiloluysa öncelikle kilo vermesi bizim için çok önemli. Vücut ağırlığının yüzde on on beşini vermesi e, hastalığın derecesini bir derece azaltıyor. Onun dışında eğer hafif dereceli bir rahatsızlık varsa kulak burun boğaza yönlendirebiliyoruz hastayı. Eğer ki burunda belirgin mesela bir deviyasyon, eğrilik söz konusu veya bir alerjik rinit, alerjik burun akıntıları var. Bunları çözdüğümüz zaman hastalığın tamamen ortadan kalkması söz konusu olabiliyor. Ya da eğer çene küçük gerideyse bunu bir diş hekimine yönlendirerek ağız içine sadece gece uyurken kullanılan bir aparat yapılması suretiyle şu çenenin hafif öne aşağıya alınmasıyla soluk borusunun çapını arttırmış oluyoruz. Bu tıkanmaları azaltmış oluyoruz. Böylece bu da bir tedavi yöntemi olmuş oluyor. Ama eğer hastanın orta ağır derecede bir uyku apnesi varsa, yani saatte on beş defadan fazla solunumla ilgili bir sıkıntı olup da uyanması oluyorsa bunun temel tedavisi pozitif basınçla hava üfleyen cihazlar. Bunlar küçük hava kompresörü gibi cihazlar, bir hortum ve maske yardımıyla basınçla hava üflüyor. Nasıl ki kalbin damarına takılan stent o damarı açık tutuyorsa bu da hava yollarının açık kalmasını sağlıyor ki hasta rahatça nefes alıp verebilsin diye. Bu yöntemle hastanın bu soluk durmalarını engelleyip e, uyku apnesini tedavi etmiş oluyoruz. Ama nasıl ki şeker hastası şeker ilacını kullandığı sürece iyi, iyi bu hastalarda bu cihazı kullandıkları sürece iyi oluyorlar. Kullanmadıkları zaman hastalık gene orada, e, onu ortadan kaldırmış olmuyoruz. Temel tedavi şekilleri bunlar. Tabii ki pek çok e, araştırılmakta olan yeni yöntemler de var. Bunların etkinlikleri de araştırılmakta. Ama dünya e, Genelinde temel öneriler bu boyutta. Genel önlemlerimiz var. Demin söylediğim gibi alkolden mümkün olduğu kadar uyku öncesinde kaçınmak, uyku süresine dikkat etmek, uykuyla ilişkilendirilebilecek ilaçlardan kaçınmak. Bunlar da diğer önerebileceğimiz önlemler.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Dünya Uyku Günü çerçevesinde yayınımızı yaptık ve slogana baktığımızda da kaliteli uyku, sağlıklı zihin, mutlu dünya deniliyor. Bu nedenle aslında ne kadar önemli olduğunu, uykunun yaşamımızda fiziksel ve zihinsel sağlığımız açısından ne kadar önemli olduğunu da özetlemiş olduk ve iyi kaliteli uyku için neler yapılması gerektiğini anlattık, paylaştık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bana böyle bir fırsatı verip dinleyicilerimizi, izleyicilerimizi bu konuda bilgilendirebildiğim için. Sağ olun.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün on sekiz Mart Dünya Uyku Günü çerçevesinde sağlıklı bir uyku, kaliteli bir uyku için neler yapmalıyız? Uyku sorunları dediğimizde aklımıza ne geliyor ve tedavi ile ilgili nasıl bir süreç işliyor? Bu soruların yanıtlarını aldık. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Göğüs Hastalıkları Bölümünden Doçent Doktor Aylin Özsancak Uğurlu'ydu. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.